Eğer sen de kendini yönünü kaybetmiş gibi hissediyorsan bu video senin için. İlk yapacağımız şey şu. Hangi duyguyu hissediyoruz? Baskın olan duygu ne? Genellikle yorgunluk, umutsuzluk, boşluk ve kaygı çok fazla hissediliyor ve bunların hepsinin bize söylediği bir şey var. Örneğin eğer yorgun hissediyorsan kendini gerçekten biraz dinlenmeye ve yeni bir şeye adım atmadan evvel biraz durmaya ihtiyacın olabilir. Boşluk gibi bir his varsa doğada ve hayatta boşluk ne zamanlarda olur biliyor musun? Bir şeyler yeniden doğacağı zaman olur. Belki de bir şeyler yeniden doğuyordur. Eğer bir umutsuzluk varsa hayatınla ilgili, yön kaybınla ilgili bir bağlantı eksikliği olabilir. Bir dostunla, sevdiğin herhangi bir aktiviteyle tekrardan bağlantı kurmak sana yeniden umutlu hissettirebilir. Ve son olarak çok fazla bir kaygı varsa ya geçmişteki düşüncelerle ya da gelecekteki ihtimallerle o kadar fazla vakit geçirdik ki şu anı unuttuk demek oluyor.
Eğer
Şu ana dönme pratikleri yapmamız gerekiyor. Kendimize uygun bedensel pratikler ya da nefesimize odaklanmak ya da konsantrasyon pratikleri ya da sevdiğimiz herhangi bir şeyle keyifli bir şekilde ilgilenmek kaygımızı birazcık daha azaltabilir. Yönünü kaybettiğinde biliyorum ki kaybolmuş hissediyorsun ama aslında kaybolmuyorsun. Sadece sana doğru açılan yeni bir güzergahta duruyorsun ve gitmeden önceki adımdasın. Ve biz o kadar hızlı adım attığımız bir sistemin içerisindeyiz ki genellikle bunu düşünmeden, sindirmeden, kendimize vakit ayırmadan yapıyoruz. O yüzden belki de bazen en doğru yön birazcık dinlenmektir.